Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz ikinci kuruluş yıl dönümü Londra'daki Türkiye Büyükelçilik Rezidansı'nda iki ayrı resepsiyonla Türkiye'nin Londra Büyükelçisi Osman Koray Ertaş ve eşi Sevcan Ertaş'ın ev sahipliğinde kutlandı bu sene. İki ülkenin milli marşlarıyla başlayan törenlerin ilki öğlen saatlerinde Türk toplumunun önde gelen isimlerini bir araya getirdi. Akşam saatlerinde düzenlenen ikinci törene ise İngiliz parlamento üyeleri, eski bakanlar ve yabancı temsilcileri katıldı. Ayrıca efendim İngiltere Savunma Bakanı Luke Pollard mikrofonlarımıza özel açıklamalarda bulundu.
Cumhuriyetimizi her sene burada coşkuyla dünyanın her yerinde olduğu gibi biz de burada kutluyoruz Londra'da.
The relations that we have with Turkey are going from strength to strength.
Efendim bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz ikinci kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Bulunduğumuz yer Londra Büyükelçilik Konutu. Yanımızda da Londra Büyükelçimiz Sayın Osman Koray Ertaş ve aynı zamanda İngiltere Savunma Bakanı Luke Pollard bizlerle birlikte. Öğlen ayrı bir kutlamaydı efendim. Bugün de yine politika dünyasından hem de farklı kesimlerden birçok kişiyi ağırladınız. Geçtiğimiz günlerde de İngiltere ile olan ticaret gerçekleşti. İsterseniz önce bugünün anlamından başlayalım, sonrasında devam edelim.
Tabii İngiltere'deki Türk ailesi çok büyüdü malum. Dolayısıyla artık sığmıyoruz. Cumhuriyetimizi her sene burada coşkuyla dünyanın her yerinde olduğu gibi biz de burada kutluyoruz Londra'da. Bugün de mecburen buradaki toplumumuzun temsilcilerine ayrı bir resepsiyon vererek Cumhuriyetimizi kutladık. Öğlen onlarla beraberdik. Sizler de orada vardınız. Çok coşkulu bir kutlama oldu. Ee, akşam da e, buradaki İngiliz yetkililer ve yine e, kor diplomatik temsilcilerine yönelik bir resepsiyonla e, bu coşkumuzu ve mutluluğumuzu yabancı muhataplarımıza da paylaşmak istedik. Son derece gördüğünüz gibi yüksek bir katılım söz konusu. Ülkemizin uluslararası ilişkilerde ve küresel dengelerde rolü arttıkça tabiatıyla e, bu tür mecralardaki görünümü de artıyor. Ve bugün de Sayın Bakan'ı ağırlamaktan büyük gurur duyuyoruz. Kendilerine de teşekkür ediyoruz.
Biraz önce de bahsettiğim gibi aslında siz de geçtiğimiz günlerde İngiltere Başbakanı Keir Starmer'la beraber Türkiye'de özellikle biraz önce de yine bahsettiğiniz gibi çok önemli bir savaş uçağı ticaretiyle alakalı gelişme gerçekleşti. Dilerseniz bununla devam edelim efendim.
Evet, ben de meslek kariyerimin önemli bir parçası olarak esasen o bugünü kabul ediyorum. Dün Ankara'dan döndüm. Ziyarete iştirak ettim. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanı Ankara'da ağırladılar ve tarihi bir anlaşma yapıldı. Tabii ülkemizin milli savunma sanayisi çok gelişmiş bir noktaya gelmiş durumda. Ve kendi savaş uçağımızı da şu anda biliyorsunuz üretiyoruz. Hazırlıkları devam ediyor. E, fakat e, arada geçecek süre bakımından hava kuvvetlerimizin ihtiyacı olan e, savaş uçaklarını almak yolunda e, bir süredir çalışmalarımız devam ediyordu ve e, nihayet E, kategorisinde dünyanın en iyi uçaklarından biri olan Eurofighter Typhoon'ların alınması konusunda e, iki gün önce Sayın Cumhurbaşkanımızla Sayın Başbakan arasında bir anlaşma imzalandı. E, basından da gördüğünüz üzere kırk uçak almayı öngörüyoruz. Belki sayı biraz artabilir. E, tabii bu noktaya kolay gelinmedi. Çok ciddi bir hazırlık var öncesinde. Özellikle Milli Savunma Bakanlığımız ve oradaki arkadaşlarımız çok titiz çalıştılar. Bizler de burada hem e, Britanya Savunma Bakanlığı hem de e, önemli şirketlerle, üretici şirketlerle yakın temaslarımızı yürüttük. Netice itibariyle memleketimizin e, hayrına olan, milli çıkarlarımızın gereği olan bir anlaşmaya aracılık etmekten mutluluk duyuyoruz.
Hi Mister Pollard, how are you?
Very good. It's a great day to celebrate U K Turkish relations today with the deal for Typhoons this week, and it's uh, wonderful to be hosted by the ambassador, who is a good friend to the U K uh, and a great advocate for uh, Turkey in the in our country as well.
And would you like to say anything about today? We are celebrating one hundred and second year of the uh, Turkey, Republic of Turkey.
Well, it's a happy birthday to Turkey from uh, the United Kingdom and from the uh, British government. The relations that we have with Turkey are going from strength to strength. We're both NATO allies, and this week with the deal to buy Typhoon aircraft from the U K, that means our air forces will be flying the same jets, we'll be able to train and work together. And although the U K and Turkey are on different sides of Europe, separated by hundreds and hundreds of miles, that strength that we can show between our two nations is really important. And I hope this is just the start of an even deeper military, industrial, uh, and friendly relations between, uh, two good friends.
I only concur what Mister Minister has said. Indeed so. We are looking forward to the increasing of this partnership.
Evet, aslında belki de biraz önce de bahsettiği gibi bu tarz gelişmeler önümüzdeki günlerde çok daha yakın ilişkileri başlangıcı diyebiliriz, değil mi?
Tabii biz sadece savunma sanayine odaklanmıyoruz. İlişkilerimizin her alanında ülkemizin çıkarına olacak şekilde somut sonuçlar almaya gayret ediyoruz. Ticarette, yatırımlarda, turizmde bunların hepsi somut rakamlarla ölçülebilir alanlar. Bu alanların hepsinde ülkemizin, insanımızın beklentileri doğrultusunda somut ve elle tutulur sonuçlar almak için bütün ekip olarak çalışmaya devam ediyoruz.
Harika efendim. Biz de size başarılar diliyoruz. Tekrar Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, Türk-İngiliz Ticaret ve Sanayi Odası eski Genel Sekreteri Feride Alp Walter bizlerle birlikte, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Londra Başkonsolosumuz, Büyükelçi, aynı zamanda Feride Hanım'ın da kuzeni Profesör Doktor Hasan Ulusoy bizlerle birlikte. Feride Hanım'ın eşi de
Robert Walter,
Robert Walter. Şimdi
eski parlamento üyesi, milletvekili
öyle mi? Eski milletvekili, aynı zamanda parlamento üyesi.
ve Türk vatandaşı.
Aynı zamanda Türk vatandaşı mı yaptınız eşinizi? Vallahi ne güzel.
Şimdi efendim özellikle bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz ikinci kuruluş yıldönümünü kutladığımız bu özel günde Feride Hanım'a niye mikrofon uzatacağım? Çünkü görüyorum ki burada çok özel madalyalar var.
Evet, gururla.
Atalardan gelen değil mi?
Gururla.
Neler efendim bunlar?
En önemlisi tabii İstiklal Madalyası. Benim dedemin ve Hasan Bey'in de büyük dayısının Doktor Fuat Bayraktar'ın Atatürk tarafından bizzat ödüllendirildiği bir madalya. Tıbbiye'de okurken biliyorsunuz öğrenciler toplanıyor, kaçıyorlar. Mustafa Kemal'in ordusuna, Kuvayi Milliye'ye dahil olarak İzmir'e kadar bu savaşın içine dahil oluyorlar. Bir de büyük dayımız var. Kurmay Yarbay Hasan Tahsin Alagöz. Çanakkale ve Harp madalyaları. Çanakkale'de Dünya Savaşı'nda, Balkan Savaşları'nda, Doğu Cephesi'nde savaştıktan sonra Mustafa Kemal'in Batı Cephesi istihbarat şefi oluyor. Ve onun getirdiği istihbarata göre son taarruz hazırlanıyor. Mustafa Kemal'in meşhur, meşhur sözü, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Benim büyük dayımın getirdiği istihbarat üzerinden. Bu da en büyük dedenin mecidiyesi. O da yine sultan zamanında istihbarat subayıymış. Böyle bir aileden geliyorum.
Ne kadar güzel.
Gururla taşıyorum, taşıyoruz. Herhalde bu toplumda, bu Londra'da Mustafa Kemal'e en yakın olan şu anda biziz.
Sizsiniz değil mi efendim?
Öyle, öyle inanıyorum.
Özellikle biraz önce belirttiniz, bunu Mustafa Kemal Atatürk'ün elinden bizzat kim almıştı?
Dedem, dedem, Doktor Fuat Bayraktar.
Dedeniz aldı. Ve size kaldı. Ne kadar değerli bir hediye bırakmış size.
Daha önce rahmetli annem takardı Cumhuriyet bayramlarında. Şimdi bana takmak nasip oldu.
Ne güzel. Efendim.
Gururla taşıyorum. Böyle bir ailenin e, mensubu olduğu için gurur duyuyorum.
Harika.
Ve e, size de teşekkür ediyorum bana bu imkanı sağladığınız için.
Ne demek efendim, biz sizi hem gördüğümüze çok sevindik hem de bu hikayeyi sizden dinlemek çok güzeldi.
Evet, ben bir de kitap yazdım aslında.
Evet.
Gazi Mustafa Kemal Paşa ve Ailem diye. Onu da çocuklara bir armağan, bir hediye olarak bırakıyorum.
Cumhuriyetimizin yüz ikinci yaşını burada Londra'da kuzenimle birlikte ve bütün Türk vatandaşları ve Türk dostlarıyla birlikte geçiriyor olmak çok gurur verici. Ne mutlu Cumhuriyetimizi kuranların desteğine, atamıza, silah arkadaşlarına yaşasın Cumhuriyetimiz diyoruz. Bütün şehitlerimizi, Atatürk'ü de bir kez daha minnet ve rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun.